Merhaba arkadaşlar, ben Burcu Ata. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Son dönemlerde gündemimizi güçlü bir şekilde e, yer alan ve bizlere, hepimize e, korku, <laughs> endişe, hatta kaygı oluşturan koronavirüsü. Evet, koronavirüs hatta bazılarımızda öfkede yarattı koronavirüs. Ve bazı kesimlerde koronavirüsün aslında Yaradan'ın insanlığı cezalandırmak üzerine gönderildiği de düşünüldü. Ama bu bakış açısı çok e, yanlış bir bakış açısı, çünkü sorgulamadaki yanlışlıkla alakalı. Çünkü bizler bireyler olarak e, yaşamda bir sorun ya da sıkıntı yaşadığımızda genelde onu neden ben, niye ben şeklinde yargılarız. Eğer neden ben, niye ben bir egosal soru şeklidir. Bu şekilde hiçbir şekilde sonuca ulaşamadığımız gibi kendi içimizde sıkışırız. Aslında burada sorulması gereken nokta, burada neyi görmem gerekiyor, neyi öğrenmem gerekiyor kısmı. Ve burada koronavirüsüne neyi görmem gerekiyor şeklini sorduğumuzda aslında insanlık olarak kendi e, öz varlığımız ve yaratılış itibariyle o bütünlüğümüzün dışına çıkarak egosal anlamda ciddi anlamda bencilleştiğimizi, egoizmin ciddi anlamda geliştiğini ve kimseyi düşünmeyen, aslında içimizde yapayalnız olan, yalnızlaşan varlıklar haline geldiğimizi görmekteyiz. İşte bu koronavirüsü vasıtasıyla belki evlerde kalarak birçoğumuz bazı şeyleri düşünüp, değerlendirip kafamızda bazı şeylerin farkına varma fırsatı verme açısından çok çok önemli bir süreç aslında. Çünkü bu süreci eğer değerlendirmediğimiz takdirde ve burada hepiniz bilirsiniz ki ormanda güçlü bir hiyerarşi bulunmaktadır. Ve bu hiyerarşi içerisinde ağaçlar ne kadar belirli mesafede birbirlerine uzaklıkları olsa bile aslında kökler vasıtasıyla güçlü bir iletişim ağı kurmaktadırlar. Ve bu iletişim süreci içerisinde aslında e, enerjileri eksik ve fazla olanları birbirlerini desteklemektedirler. Özellikle ormanın içerisinde zayıf ve cılız kalmış bir ağaç varsa güçlü ağaçlar kökler vasıtasıyla o ağacı güçlendirir ve oraya güçlü bir sevgi aktardığı için o ağacın da beslenip büyümesini ve toparlanmasını sağlar. Ancak ormanın dışında oluşmuş bir ağaç varsa ve bu orman dışında olduğu için tek başına hayatta kalması, kalması çok da kolay olmayabilir. Aynı bizlerin de bu yolculuk itibariyle yaratılışta bütün aynı bir orman gibi mutlak birlik içerisinde doğup sonrasında yalnız ağaçlar gibi ayrılmaya başladığımızda kendi baş, kendi başımızda yalnız, e, mutsuz ve egosu yüksek bencil bireyler olduk.
Aslında bu birliğe gelebilmek için o mutlak yaratılıştaki en büyük sevgiyi oluşturmamız gerektiğini göstermekte. Ee, geçtiğimiz günler içerisinde aslında bunun küçük de bir e, deneyimini yaşadık. Şöyle, biliyorsunuz ki koronavirüsü İtalya'da karantina alınan bir bölge vardı. E, o bölgede e, birçok e, müzisyen arkadaşın birbirlerine destek vererek balkonda e, bir e, müzik e, serenatı gerçekleştirdiler bize ve bu kameraya alınması vasıtasıyla bütün dünyada muhtemelen bu yayıldı. Ve bu birliği her şeye rağmen ayrışmış olan ve evlerine kapanmış kişilerin e, sevginin evrensel lisanı olan müzik vasıtasıyla aslında güçlü bir birlikteliği ortaya çıkarttılar. Ve biz de bu durumu dinleyen kişiler olarak aynı duyguyu hissettik. Belki de o birlik ve bütünlüğe gelmiş olmamız gereken o sevgiyi hatırladık bunun vasıtasıyla. İşte o yüzden koronavirüsü aslında yaşamımızda belki de bu olaya çok daha farklı bakmamızı, görmemizi sağlayan çok çok önemli bir fırsat olduğunu düşünüyorum dostlar. O yüzden hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. En güzel, en iyi fırsatı görmenizi diliyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.